Hayır hayır.
Ferdi uzaklardan yine denedi. İleri doğru Turan. Batuhan, Vedat, Soner harika top. Ama Sinan. Sinan, Sinan açtı oyunu, çok iyi açtı Sinan. Oğuz ikiye bir kaldılar.
Alanı kapat.
Fatih bomboş. Fatih, Sinan, Ferdi kesti.
Bas bas, bekim var bekin.
Gerçekten
Ferdi yapış, Ferdi yapış ona.
kıran kırana bir mücadele Fatih. Sadık ilk defa hücumda Sadık. Sadık önünde kaldı ama son anda şimdi Batuhan.
Rahat rahat rahat. Rahat rahat.
Batu. Batu bir çalım denemesi. Batuhan çevirdiği yerde Soner, Sinan.
Vur be.
Pardon İsmail.
Yapma be.
Burak Keskin ve kardeşi de maçı seyrediyor. Burak Keskin geçen sene Gazi United, bu sene Sadakat.
Evet gitti.
Seneye asla ölme.
Lan vur işte.
Batuhan. Batuhan vurdu yine İsmail.
Döndür döndür döndür.
Batu! Asfaltla. Pardon Vedat. Yükleniyorlar, yükleniyorlar ama bir türlü açık bulamadılar.
Haydi beyler haydi.
Atan kazanır misali bir oyun. İki takım da gayet temkinli ve Samet kaptırırsa tehlike.
Yavaş. Yardıma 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 yardıma.
Fatih, Turan, Turan, Turan Oğuz'a doğru Vedat.
Hızlı hızlı kanka. Yoruldular, hızlı başlayın ya.
Çıktı. Gör açıyı gör.
Rahat.
Furkan ikinci takım takarıyla Soner.
Bizde.
Soner Asfaltlı!
Çapraza sürsene be. Çapraza sürse var ya. Ya kırmızı.
Ferdi vurdu yine kafayı. Batuhan'dan seken top. Oğuz.
Önünde kal kanka. Bizde. Bizde. Lan çapraza sür.
Batu. Batu.
Hadi dörde üç. Dörde üç.
Vedat. Vedat.
Vurma, vurma. Her türlü vurma bro. Bizde rahat.
İyi top Batuhan.
Bas bas.
Batu. Batuhan geçemedi ama.
Kestir misin Batu?
İyi top. Gerçekten.
Tut kanka.
Bize hocam.
Fatih orada çevirebilse Turan veya Oğuz'a birebir kalacaklardı.
Ferdi yapış, Ferdi it, Ferdi it.
Turan. Turan. Oğuz topu korudu ama Soner. Taç kullanacak. Oğuz Kos ileride çoğalamıyor şu an.
İsmail için hızlı oldu.
Hadi kankam hadi. Top al. Batu top al.
Ferdi.
Abi şu sağ bomboş ya.
Ferdi Furkan istemişti.
Hey sağda kim var?
Hadi lan.
Ferdi Furkan'a doğru iyi top. Furkan. Furkan Batuhan bitiremedi. Batuhan bitiremedi.
Batu.
Furkan gerçekten ikinci yarı ilaç olmuş gibi. Turan. Fatih iyi geçti. Fatih bir kez daha. Ama Vedat, Oğuz tekrar Fatih'in önünde. Fatih. Kornere gönderdi. Samet hiç riske girmedi. Sinan'a doğru Furkan. İstese böyle bir top gelmez. Batuhan.
Tum be.
Bıraksaydı belki Furkan'a daha etkili olabilirlerdi iki birde. Sadık. Sadık istediği gibi yollayamadı Sadık. İyi düşünmüştü Turan'ı.
Abi rahat aslan.
Gönderdiği yerde bomboştu Batuhan. İyi bir kontrol gelmedi.
Harun açıl.
Harun çift vuruş. Pardon. Kornere gönderdi Harun.
E, orta sahayı alın.
Turan.
Hadi hadi hızlı kanka hızlı. Hadi adamlar düştü. Hadi Batu topu al hadi.
Furkan top sekti ama Sadık bir çalımda. Sadık Turan. Turan tekrar Sadık'a çıkarsa. Son bir değişiklik. Burak girdi. Burak Burak Keskin girdi oyuna. Sadakat'te. Samet, Muhammed Ali. İleri doğru geçti top. Hüsnü Oğuz çevirdi Turan'a doğru. Turan destek var Fatih'den.
Abi orta kanat
Turan bir çalım. Hüsnü Oğuz'a doğru Ferdi vurdu ama İsmail tam sevdiği nokta. İsmail vurdu Harun.
Helal Harun.
İsmail'in tam istediği yerde geldi top. İçeride şimdi çoğalıyor. Fatih de arkaya doğru geldi.
Hadi kanka.
Hızlı hızlı.
Batu. Batu Sadık yapıştı ona, top da çıkmadı.
Rahat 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 Batu.
Aradan Furkan.
Kankam biraz sürsene içeri doğru ya.
Furkan'ın en etkisiz olduğu pozisyon.
üç beş dakika. üç beş.
Sadık.
Hadi.
Sadık. Kaptırılan top. dörde iki kaldılar. Vedat. Vedat Batuhan. Batuhan kaleye vurmadı. Fatih de bastı. Batu çevirdi. Korner.
Aferin Batu. Aferin Batu.
Batu.
Aferin beyler.
Batu.
Bravo be.
Oyuna girdi yaptı şovunu.
O ortaladı ona çarptı.
Burak sen mi attın?
Yok yaz bana. Batı'ya yaz Batı'ya.
iki üç dakika kaldı.
Beyler son dakika dayanın.
Abi önde kal. Basma basma. Yorulduk zaten.
İsmail bir fake. İsmail bir fake daha İsmail. İsmail tek başına sürdü süpürdü orayı. İsmail Taç.
Abi adam o kiloyla neler yaptı.
Turan'a doğru sekti Sinan. Sinan Harun.
Gör arkayı.
Zorladı zorladı golü buldu.
Rahat.
Sadakat.
Güzel.
Furkan. Vedat Furkan iyi top. Vedat yine Muhammed Ali.
Vurdum uzaktan.
Ferdi. Ferdi gol!
Çok gaza geldim ya.
Bu gol Old Scols'u bitirir gibi.
Sakat at.
Furkan. Çıkarken numaranı ver bana.
Golü bana yaz bana.
Sadık.
Ya hocam. Hocam ya. Profesyonel miyiz hocam? O kadar da top dursun yok bilmem ne yapsın.
Sadık. İki farklı öne geçti Sadakat. Oğuz kendi vurdu.
Bravo be.
Burak'tan sekti.
Abi sen ne? Baban da mı Quaresma'ydı be? Bizim hocam. Abi yürü gitme kardeşim, gözünü mü kör?
Ya gittin topu aldın ya. Kanki bırak.
Sadık içeri doğru Sinan alabilse. Ferdi iki, gol, iki güzel gole imza attı.
Batu yoruldum, bırak topu abi.
Çok az kaldı be oğlum. Çok az kaldı be oğlum.
Batu, Ba Batu. Çok az kaldı Batu. Gölge pres abi, gölge. Önde kal. Basma, basma Batu. Alan kapat ya.
İyi top.
Alan kapat kanka, alan kapat.
Fatih.
Basma, önde kal.
Oğuz iyi gönderdi İsmail.
Ya Batu biraz ortayı kapat ya.
İsmail. İsmail dar açıdan.
Allah'tan vuruyorlar ha. Yoruluyorlar, düşüyorlar sonra.
Old Scols'ta derin bir sessizlik. Muhteşem galibiyetler aldılar bu sezon. Beklenmedik takımlara karşı da galibiyetler aldılar. Geçen hafta Baltalar mağlubiyeti, bu hafta da Sadakat mağlubiyeti kapıda gibi gözüküyor.
Bitirmeyeceksin ha.
Kaptırılan bir top.
Her yerden vurursun, oradan vurmadın, yaydan vurmadın be.
Ama hakem bilmiyorum.
Önde kal kanka, önde kal.
Oğuz.
Önünde kal. Bravo.
Oğuz iyi top. İsmail, pardon Sinan çıkmadı, şimdi çıktı.
Hocam çıktı.
Rahat rahat rahat.
Ferdi Muhammed Ali'ye gönderdi.
Adam. Bravo.
Çok iyi.
Bravo.